Soru otuz beş katlama sorusu. Kırmızı açıyla bu kırmızı açı eş. Bu kat çizgisi eş iki üçgen oluşturuyor çünkü. Burası doksan derece, burası yirmi dört derece. İki iç bir dıştan şu açı doksan artı yirmi dört yüz on dört derece. yüz on dördü ikiye bölersen kırmızı açı elli yedi derece bulunur. elli yedi burası, elli yedi de burası. Gelelim mavi açıya. Mavi açıya da şöyle Z harfinden bakın burada Z harfini çizeyim şöyle. Bu açı da mavi açı olur. Bu da mavi açı olur. Z kuralından bu mavi, bu da mavi, bu da mavi. Şimdi burası otuz dört, burası doksan derece. Yine iki iç bir dıştan bu iki açının toplamı doksan, otuz dört daha yüz yirmi dört. yüz yirmi dördün yarısı altmış iki derece burası, altmış iki derecede burası olur. Bu mavi açıda altmış ikinin tümleyeni doksandan altmış iki çıkar. yirmi sekiz derece bulunur. yirmi sekiz mavi, elli yedi de kırmızıyı bulmuştuk. Toplam seksen beş derece.
Soru otuz üç. Bir köşesi A, bir köşesi B. Üçüncü köşeyi de bu noktalardan birini seçeceğim. A B C üçgenin alanı, A B D üçgenin alanı eşit mi? Bunlara bakacağız. A B K üçgenin alanı, A B O üçgenin alanı eşit mi? A B D üçgenin alanı, A B M üçgenin alanına eşit mi? Şimdi bunların alanlarını ben şöyle bulacağım. B noktası orijin olsun. Koordinatlar sıfıra sıfır. A noktası ne olur o zaman? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya bir, iki, üç. üç olur. altıya üç koordinatlar. Şimdi C noktasının koordinatlarını yazalım. C şuraya yazayım. bir, iki, üç, dörde eksi iki. D'nin koordinatlarını yazalım. dörde beşe eksi iki. Şimdi A B C üçgenin alanını şöyle bulacağım. Bakın. Bu formülü bilmiyorsanız öğrenin. Koordinatları alt alta yazıyorum. sıfır, sıfır, altı, üç, dört, eksi iki. sıfır, sıfırı bir daha yazıyorum. Şöyle çapraz çarpıyorum.
Alan bulma formülü sıfır, eksi on iki, sıfır. Böyle çapraz çarpıyorum. sıfır, artı on iki, sıfır. Topluyorum bunu on iki. Topluyorum bunu eksi on iki. Fark yirmi dört. ikiye bölüyorum. Mutlak değerin farkının, şu ikisinin mutlak değerinin farkının yarısı. ikiye bölüyorum. on iki bulunur. Şimdi A B D üçgenin alanını bu şekilde bulayım. sıfır, sıfır, altı, üç, beş, eksi iki, sıfır, sıfır. Bu sefer şurası sıfır. Burası eksi on iki gene. Burası sıfır. Burası sıfır. Bura on beş oldu. Burası sıfır. Bura artı on beş oldu. Burası eksi on iki oldu. Fark yirmi yedi bölü iki. on iki ile yirmi yedi bölü iki on üç buçuk eşit değil. Bu yanlış. Bu ikisine de bu şekilde siz bakın, bunlar birbirine eşit çıkacak. Cevap Edirne. Soru otuz dört. Benzerlik sorusu. Mavi ve pembe renkli kağıtlar verilmiş. Kalınlıkları yirmi. Burası yirmi. Burası da yirmi. on, yirmi, yirmi. Şu üçgenle şu üçgen benzer. Benzerlik oranı ona on, yirmi daha otuz. on bölü otuz eşittir. Mavinin şuraya A diyelim. Pembenin buraya da B diyelim. A bölü B, işte benzerlik oranı ona otuz, bire üç. Dolayısıyla B üç A'ya eşit. bir A, üç A toplam dört A yüz ise A buradan yirmi beş bulunur. Mavi alan istiyor bizden. yirmi çarpı yirmi beş beş yüz. Bu şekil yan dönmüş kare görürseniz, bu şekil N, K, L, M karesinde olduğu gibi hemen şu eş dik üçgenleri çizin. İşte bu dik üçgenler bir, iki, üç, dört. Bu dört dik üçgen eş. Bu dik üçgenleri çizin. İlk yapacağınız iş bu olsun. Bakın buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Burası da B. Burası da A. Burası da B. Burası da A. Burası da B olur. Bura dört ise burada dört. Burada dört olur. Büyük karenin bir kenarı A artı B artı dört olur. Şimdi burası O zaman şu karenin bir kenarı da ne olur? dört olur. Neden? Çünkü burası A, burası B. Buranın da dört olması gerek. Kare çünkü bu da A artı B artı dört olması gerek buranın da. Bir kenarı dört ise alanı on altı. Soru otuz yedi. Bunda gençler benim size söylediğim yöntemi uygulayabilirsiniz. İki tane sayı varsa cevap ya toplamı ya farkıdır. Fark dört eksi iki, cevap iki. Ama şimdi çözelim. Bakın şu üçgenle şu üçgen eşit. Bu kat çizgisi burası çünkü. Bu açıyla bu açı eşit, bu üçgenle bu üçgen eş olduğu için. Ee, burada Z harfinden bu açıyla bu açı da eşit. Dolayısıyla burası dört ise burası da dört. Burayı da iki vermişti bize. dört, iki daha altı. Burası da E B uzunluğu da altı olur. Burada paralel çektim buna. D F o zaman burası F işte. D F burası. D F A E'den A E burası. Kaç fazla? A E burası. Kaç fazla oluyor? Burası altı ise aşağısı burası da altı. Yukarı altı ise burada altı, paralel kenardan. Karşılıklı kenarlar eşit. Burası da iki. iki fazla. Cevap iki. Soru otuz sekiz. Düzgün altıgen bunlar. Şeklin mavi bölgenin çevresi otuz altı. bir, iki, üç. Bundan kaç tane var? altıdan. altı kere üç, on sekiz. otuz altıyı on sekize böl iki. Bir kenarı iki olan düzgün altıgenler bunlar. Şimdi A, B, C, D, E, F altıgeninin, kırmızı altıgenin çevresi kaç diyor. Bu da düzgün altıgen, bu da kırmızı düzgün altıgen. Ee, şimdi burada şu kısım bu kısa köşegenin yarısı. Kısa köşegeni hatırlayalım. Düzgün altıgende bir kenarın kök üç katıydı. iki kök üç. Dolayısıyla burası yarısı bir kök üç. Burada diğer yarısı bir kök üç de bura iki kök üç. altı tane var. altı kere iki on iki kök üç bulunur. Benzerlik sorusu. Benzer cisimlerin alanları oranı benzerlik oranının karesi. Benzer cisimlerin hacimleri oranı benzerlik oranının küpü. Alanlar oranını bire dört vermiş. bir bölü dört alanlar oranı ise benzerlik oranı bir bölü iki olur. Çünkü bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. Hacimler oranı da bir bölü ikinin küpü olur. O da bir bölü sekiz. Yani şu hacim bir numaralı hacim bir V, büyük piramit sekiz V. O zaman şu kesik piramide yedi V kalır. V bölü yedi, yedi V, bir bölü yedi.
Soru otuz iki. Katlama sorusu. Şöyle D'yi çizeyim. D, B, D boyunca şöyle katlayınca A, A üssü oluyor. Şimdi A üssü B dört x diyelim. A üssü C üç x olur bu eşitliğe göre. A üssü B dört x yazıyorum. A üssü C üç x yazıyorum. Burası dört x ise burası da dört x. Şu açıyla şu açı eşit. Bu üçgenle bu üçgen eş. A B D üçgeni ile B A üssü D üçgenleri eş. Çünkü şu kat çizgisi iki eş üçgen oluşturur. O zaman burada iç açıortay bağıntısına göre bu parçanın A D'nin D C'ye oranı, bu parçaya oranı dördün, buranın toplamı da yedi x, dört x'in yedi x oranına eşit. Dolayısıyla burası dört A, burası yedi A olur. Toplam on bir A. Bize bu uzunluk verilmiş. D A üssü dört A, A D ile D A üssü eşit. Burada dört A, burada dört A. dört A, yedi A daha on bir A eşittir kırk dört. A eşittir dört. D A üssü dört A'ydı. dört kere dört on altı. Ve Renk Yayınları T Y T deneme sınavı ikinci T Y T deneme sınavı geometri sorularını çözüyoruz şimdi. Soru otuz bir bu. Benzerlik sorusu, temel orantı benzerliği. T noktasından şunu uzatalım şöyle. Bu dik üçgenle bu dik üçgen benzer. Şu M N, şuraya da O noktası diyelim. M N O üçgeni ile bu ışık kaynağı B O üçgeni benzer. Benzerlik oranı kırka altmış, dörde altı, ikiye üç. Burası seksen. Burası iki katı o zaman yüz altmış olur. ikiye üç. kırka altmış, ikiye üç. iki kat tamamı üç kat. Buraya bir kat kalıyor. N B seksen, iki kat yüz altmış. Şimdi şuraya A diyelim.
Burası, buraya A dedik T L'ye. L N yetmiş eksi A olur şu eşitliğe göre. Burası da yetmiş eksi A. L N yetmiş eksi A. O N yüz altmış. yüz altmıştan yetmiş eksi N çıkar. doksan artı A olur. doksan artı A. yetmiş eksi A. doksan artı A topla yüz altmış. seksenin iki katı. Evet. Şimdi şu O T L üçgeni ile O N M üçgeni de benzer. Benzerlik orantısını yazıyorum. A'nın kırka oranı eşittir doksan artı A'nın yüz altmışa oranı. Tamam, yüz altmış. kırk ile yüz altmış sadeleşir. kırka böl bir, kırka böl dört. İçler dışlar çarpımı dört A eşittir doksan artı A. üç A eşittir doksan, A eşittir otuz bulunur. Burası, burayı otuz bulduk. O zaman L N uzunluğu yetmiş eksi otuz kırk olur burası. kırk burası, seksen de bura yüz yirmi. Yine şu P K L üçgeni ile P ışık kaynağı B üçgenlerinin benzerliğinden oran gene kırka altmış, ikiye üç. Burası iki kat P L, L B bir kat. kırk bura, seksen de bura, L B uzunluğu yüz yirmi. Burası da yüz yirminin iki katı iki yüz kırk bulunur. Evet, soru kırk katı cisim sorusu. İçinde su bulunan şu, e, kap masa üzerinde bu şekilde eğik durunca yüksekliği, hemen şöyle çizeyim yüksekliği. İşte burası altı oluyor. altmış derecenin karşısı altıymış. otuz altmış doksan üçgeni oluyor burada. otuz derecenin karşısı iki kök üç olur. Neyin kök üç katı altı? iki kök üçün. Bu suyun bu kısmı da şu uzunlukta dört kök üç olur. Yan yatık bu kap düzeltilirse bu şekilde şu uzunluğun yarısı olur bu da. iki kök üç bulunur. Şu açıdan bağımsız gençler. Yan yatmış cisimlerde şu yükseklik, şöyle çizeyim bunu. Bakın şu çizdiğim prizmanın hacminin yarısıdır bu suyun hacmi. Doğrultursam bunu işte şu yüksekliğin yarısı olur. iki kök üç, iki kök üç. Boşlukta iki kök üç. Suyun yüksekliği de iki kök üç olur. Düzeltirsen kabı. Bu açıdan altmış derece, kırk beş derece hiç fark etmez. Ne olursa olsun. Yarısıdır bu her zaman. Cevap iki kök üç.